Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Futbol iki bin yirmi beşte Beşiktaş Eyüpspor maçını simüle edeceğiz ve penaltıları simüle edeceğiz. Evet, hazırsanız başlayalım. Reklam girdi.
Harika bir hava eşliğinde bu mükemmel maçın keyfini çıkarmak isteyen herkesi beklerim.
Hemen bunları geçelim. Maç başlıyor.
Her iki takımın da harika bir performans sergilemesini dört gözle bekliyoruz.
Immobile, Rafa Silva, Rafa Silva, pas Joao Mario, Joao Mario'nun şutu az farkla dışarıya gidiyor.
Maç başlıyor. Bu bir out.
Ve direkten dönmüş. Şimdi Immobile kaleye çekti Özkan.
Harika bir şut. Harika.
Şimdi
Topu kendi aldı.
Mami Thiam, Ahmet Kutucu, Thiam, Kabasabel, Ahmet Kutucu, Ampem, Thiam, Mami Thiam, Uduokhai araya girdi.
Topu kendi aldı. Kısa pas.
Udokai'den pas hatası Kabasakel.
Kısa pas.
Şimdi etkili geliyor Eyüpspor. Vuruş yandan dışarıya geldi.
Out vuruşu.
Kabasakel, Mert Günok,
Oldukça iyi.
Uduokhai, Masuaku, Rafa Silva.
Çok hoş ara pas.
Şimdi Immobile, Immobile, Immobile kaptırmadı.
Topu geri aldılar. Ne kadar harika bir fırsat.
Vuruşunu yaptı. Dışarıya gidiyor Immobile'nin şutu. Şimdi ileriye gönderdi. Immobile de kaldı.
İyi bir defans.
Immobile, Immobile, Immobile'nin şutu ve gol. Ciro Immobile İKAS Eyüpspor karşısında Beşiktaş'ı bir sıfır öne geçirdi. Beşiktaş İKAS Eyüpspor karşısında bir sıfır öne geçecekmiş.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Ahmet Kutucu, Kabasakel, Thiam, Mami Thiam, Ahmet Kutucu.
Tekrar. Topu kendi aldı.
Şimdi Ahmet Kutucu çevirdi.
İyi kurtarış.
Mami Thiam'a gelmeden Mert Günok. Şimdi Mert Günok pas hatası, şut dışarıya gitti.
Kale vuruşu.
Mert Günok Rafa'ya doğru. Rafa Silva'nın pası Immobile'ye geçmedi.
Topu kendi aldı.
Gedson Fernandes. Immobile, Immobile. Yandan dışarıya gidiyor Ciro Immobile'nin şutu. Özkan. Özkan ileri gönderdi. Ciro Immobile kafayla indirdi. Rafa Silva'ya gelir mi? Gelmedi.
Kısa pas.
Şimdi
Kısa pas.
şimdi Joao Mario müdahale yaptı ama top yine Eyüpspor'da kaldı.
Topu kendi aldı.
Ve faul. Beşiktaş değil de Eyüpspor faul kullanacak. Akın.
Rakip serbest vuruş kazandı.
Kutucu. Akbar. Şimdi pas. Rafa Silva. Immobile. Immobile. Gedson'a. Gedson. Gedson. Dışarıya gitti Gedson Fernandes. Gedson Fernandes'in şutu dışarıya gitti. Özkan. Özkan ileriye Immobile bıraktı.
Ara pas.
Rafa Silva uzaklardan denedi şansını, şansını ama maalesef üstten dışarıya gidiyor.
Geçti.
Şimdi Özkan.
Uzun pas.
Özkan ileri Immobile bıraktı topu. Akbar, Ahmet Kutucu, Ampem.
Oldukça iyi.
Şimdi Gabriel Paulista. Pas ve ilk yarı sonucu Beşiktaş bir, İKAS Eyüpspor sıfır. Şimdi ikinci yarıda birlikte olmak üzereyle ikinci yarıya geçmek üzereyiz.
İlk yarı harikaydı. İki takım da oyunda oldukça agresifti.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlayacak. Ahmet Kutucu, Thiam, Uduokhai, Immobile, Kutucu, Gedson, Gedson kaptı.
İkinci yarı başlıyor. Çok hoş ara pas. Kısa pas.
Gedson'un şutu kaleci Özkan çıkardı. Fernandes koşuyor ve çıktı.
Bu bir out.
Out. Elkin.
Topu kendi aldı.
Şimdi etkili geliyor. Joao Mario dışarıya.
Geçti. Kale vuruşu.
Joao Mario kaptı. Vurdu. Az farklı dışarıda top.
Özkan. Şimdi Immobile.
Top çalma.
Yerde ve faul. Beşiktaş faul kazanıyor.
Hakem rakibe serbest vuruş verdi.
Immobile. Kaleye vurdu Rafa Silva. Özkan'da kaldı. Rafa Silva kaleye vurdu. Özkan'da kaldı. Şimdi Elkin. Elkin'in pası.
Oldukça iyi.
Şimdi Kutucu. Kutucu. Pas. Svensson. Svensson. Şimdi Immobile.
İyi bir defans.
Immobile. Akbar. Udokai'nin şutu. Masuaku kalecisine döndü.
Topu çaldılar.
Şimdi Paulista. Şimdi Rashica.
Ara pas.
Şimdi pas hatası. Ampem. Mamitiyam. Mamitiyam. Etkili geliyor Ahmet Kutucu.
Oldukça iyi.
Mamitiyam. Mamitiyam'ın pası kafa Zabel ve Rashica kırmızı kart.
Bu bir faul.
Rashica kırmızı kart. Mamitiyam.
Rakip serbest vuruş kazandı.
Mamitiyam kaleye vuracak. Mamitiyam. Kaleci vuruş ve gol. Ampem atıyor ve İKAS Eyüpspor bir bir yapıyor.
Harika vuruş. Güzel gol. İşte top geliyor.
Immobile, Ra- Rafa Silva, Cilaro. Şimdi geliyor Ahmet Kutucu. Akbar.
Ara pas.
Şimdi etkili geliyor Joao Mario. Joao Mario. Şimdi Immobile'ye bıraktı. Immobile vurdu, gol. Immobile, Beşiktaş iki bir öne geçiyor. Immobile kendisinin ikinci, takımının ikinci golünü atıyor.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi. Tekrar.
Thiam, Akın.
Güzel bir defans.
Şimdi Akbar, Mami Thiam, Mami Thiam, Ampen,
Ara pas.
Ampen, Mami Thiam, Ahmet Kutucu, Ahmet Kutucu, Ampem, Ahmet Kutucu.
Topu kendi aldı.
Şimdi Mami Thiam, Mami Thiam'ın Ahmet'e pası, Ahmet'ten pas, vuruş, yandan dışarıya gidiyor.
Kısa pas. Out atışı.
Günay, Uduokhai, Gedson Fernandes, Svensson, şimdi Immobile.
Çok hoş ara pas.
Immobile alamadı Elkin, Mami Thiam.
Topu kendi aldı.
Şimdi Mami Thiam, Mami Thiam ve faul. İKAS Eyüpspor faul kazanıyor. Mami Thiam, Mami Thiam, Mami Thiam'ın şutu üstten dışarıya gitti.
Serbest vuruş.
Şimdi kaleci vuracak. Kalecinin pası ve maç sona eriyor. Beşiktaş iki, İKAS Eyüpspor bir maçın sonucu.
Çok zorlayıcı bir galibiyet olsa da sonuç buna değer.
Şimdi penaltılarda bakalım ne olacak, ona bakacağız. Penaltılarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi penaltılar. Bakalım penaltılarda ne olacak. Yine reklam girdi. Bekleyelim. Evet. Şimdi bakalım Immobile topun gerisinde. Immobile'nin şutu ve gol. Şimdi Mame Thiam. Mame Thiam'ın şutu dışarıya. Şimdi Fernandes, Gedson. Gedson Fernandes ve gol. Şimdi Akın. Akın'ın şutu ve gol. iki bir. Özkan. Rafa Silva. Rafa Silva ve üç bir. Yine reklam girdi. Şimdi Ahmet Kutucu. Ahmet Kutucu, kaleci Mert Günok. Özkan. Özkan ve gol. Joao Mario. dört bir yendik ve penaltıların sonucu böyle. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like, like, like. Abone, abone, abone.